Ay, gene mi? Ay ne oldu sana, ne oldu? Gazın mı var ha? Şimdi güzel karıcın senin gazını çıkaracak. Ha, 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 ha. Ha, çıktı mı gazın? Rahatladın mı? Aa, e niye hala ağlıyorsun? Bak gazın çıkınca mışıl mışıl uyursun Taci. Tamam, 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 tamam. Karnın acıktı. Al bakalım. Aa, al işte sana saf anne sütü. Al bakalım. Aa, niye istemiyorsun? Niye istemiyorsun? <laughs> Tamam, karnın tok, gazın da yok. Niye zır zır ağlıyorsun? Aa, dilin olsa da anlatsan. Ama haklısın. Haklısın tabii. Bu durumdan sıkılıyorsun. Ah, haklısın, haklısın. Ay, elimde bir sihir olsa sihir yapıp seni düzelteceğim. Ama yapamıyorum ki. Ah, ben de çok uykusuzum. Çok yorgunum. Ay birini çağırsam da gelip seni benden alsa, ben de şöyle bir iki saat dinlenebilsem. Ay yapma Taci, ağlama böyle. Ay pış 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 pış. Ay pış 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 pış. Ay pış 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 pış. Ay. Dur. Dur Taci. Dur Betüşlere bakalım. Ay, ay sus. E, uyuyorlar tabii, geç oldu. Gene de birini çağırmamı istersen çağırayım. Ay, tamam tamam, bir de Eda'lara bakalım.
Hı. Ay, ne oldu Toprak?
Ya bir türlü uyuyamıyorum. Sabah bana masal kitabı alacaksınız değil mi?
Ya alacağız, alacağız. Kaç kere söz verdik. Sabah ilk işimiz gideceğiz, kitabını bulup alacağız. Hadi yat uyu artık, çok geç oldu.
Ama bak arkadaşlarım benimle dalga geçsin istemiyorum. Alacağız değil mi?
Alacağız kızım, alacağız. Sen endişelenme. Hadi yat uyu artık.
Tamam, sihirli geceler.
Sana da sihirli geceler. Oh. Toprakçığım bak, bu yaşta her şeyi bu kadar kafana takıyor olman iyi bir şey değil. Tamam, sorumluluk sahibi olmuş olman çok hoş. Ama öğretmenin verdiği masal kitabını bulamamış olmamız dünyanın sonu değil. Hem bulacağız, söz verdim sana. Şimdi seni sihirle uyutacağım mecburen. Sabah okula uykusunu alamamış bir öğrenci olarak gitmeni istemiyorum, tamam mı? Görüyor musun? Benim de uykum kaçırdı.
Bence bunlara da dokunmayalım. Çilek. Olmaz, Çilek'in yarın okulu var. Kızlar da uykuda. Ay, kim kaldı geriye? Bir Perihan kaldı. Ya domuz seni! Perihan'ın adını duyunca nasıl suspus olduğunu ağlamayı kestin. Hayır efendim, öleceğimi bilsem gene de Perihan'ı çağırmam.
Abla? Abla orada mısın?
Ay, bu- buradayım Ali, buradayım.
Seninle bir şey konuşmak istiyorum. Biliyorum geç oldu ve bu saatte rahatsız edilmene kızarsın. Ama bu konuşmayı yapmaya ihtiyacım var. Yoksa sabaha kadar gözümü kırpmayacağım.
Ay, gel gel, hemen gel. İyi bari, ben uyurken seni emanet edecek biri çıktı. Onun da uykusu kaçmış nasılsa sorun olmaz. Şu hayat ne tuhaf değil mi Taci? Düşünsene, sana kayınbiraderim bakacak. <laughs>
Ben mi bakacağım? Ben bakacağım. O- olmaz. Yapamam. Yanlış anlama enişte. Senin bu durumda olmana üzülüyorum ama bir sürü işim var. Kalamam.
Aa, gece gece ne işin olacak canım?
Bazı planlar yapıyorum abla. Geleceğimle ilgili. Ve bunları artık senin de bilmen gerektiğini düşünüyorum.
Ne gibi planlar?
Bu sabah İstanbul'un en güzel yerinde dışarıdan sıradan bir ev gibi görünen şatomu inşa etmeye başladım.
Aa, <laughs> neden? Senin şaton var. Ev gibi görünen bir şatoya niye ihtiyaç duyasın ki? Niye böyle bir şeye gerek duydun?
Çünkü uzun zamandır düşünüyorum ve sonunda kararımı verdim. Firuze'ye evlenme teklif edeceğim. Ve onunla en kısa zamanda dünya evine gireceğim. Bu kararımla ailemizden biri sihirlerinden ve ölümsüzlüğünden olacak biliyorum ama kimse için Firuze'den vazgeçemeyeceğim.
Ne kadar zamanda hazırlanırsın?
Eğer hiç durmadan çalışırsam yarın gece evimiz barkımız hazır olur. Böylece Firuze'nin karşısına çıkıp benimle evlenir misin diyebilirim.
Bu kadar acelen ne oğlum? Yani sen Firuze'den vazgeçmeyeceksin diye ailemizden biri sihirlerinden mi feragat edecek? Sen de biliyorsun ki bir aileye üç gelin ya da damattan daha fazla fani giremez. Sihirlerimizden oluruz. Hepten uykumu kaçırdın. Al eniştene sen bak. Ben hava almaya gidiyorum.
Nereye gidiyorsun bu saatte?
Sıkıldım. Bunaldım. Hay burama böyle taş oturdu.
Ama... Enişte. Pış pış enişte pış pış. Ya.
Hayatımda biri var mı merak etmişsin. Sana ne, sana ne, ay sana ne, sana ne. Canlarım benim. Aa! Firuze! Kız nereye gidiyorsun öyle selamsız sabahsız?
Kusura bakmayın Suzan Hanım, kafam dalgın fark etmedim.
Aa, kız söyle bakayım, neye daldın öyle he?
Hiç öyle işte. Çocukların sorunu, okulu. Biliyorsunuz bir süredir ablamda kalıyoruz ya. Onlar zaten iki kişi zor sığıyorlar küçücük eve. Üç çocukla ben de gittim. Etti mi sana altı? Şimdi bir de kaynanası geliyormuş. Altı altı üst üste yaşıyoruz vallahi. Oğlan ders çalışamıyorum diye yakınıyor. Kızlar ışıktan uyuyamıyoruz diyorlar. E insanın ablasının evi de olsa emanet olmak zor. Bunları düşünüyorum işte.
Ah bilmez miyim anacığım? Düşün düşün bitmez o dertler. Vallahi saçının aklandığınla, alnının kırıştığıyla kalıverirsin ortada dımdızlak. Bana bak, kafanı kullan, çalış, bir köşeye birazcık para koy, kendi evine çık. Olmaz o iş öyle. Kimin yanında öyle ne kadar sığıntı yaşayacaksın ki? Ya da ne bileyim basıverin Ali'yle şu nikahı, kurtuluver canım. Adamın hali vakti yerinde gül gibi bakar sana.
İnsan başını sokacak bir yer olsun diye biriyle evlenir mi hiç Suzan Hanım?
E yani aşk olsun, sen de lafı neresinden anlıyorsun? İkiniz birbirinizi sevmiyor musunuz anacığım? Basıverin nikahı. Hem ikiniz de yetişkin insanlarsınız, neyi bekliyorsunuz anlamadım.
Vallahi Bir kere evlenme lafını ağzından kaçırdı ama bir daha hiç açmadı o konuyu. Tam olarak ne düşündüğünü ben de bilmiyorum.
Vallahi ben biliyorum. Ali biraz utangaç bir adam. E sen de kusura bakma ama bazen öyle hı, duvar gibi duruyorsun mesafeli mesafeli. Adamı teklif edeceği varsa da çekiniyordur, söyleyemiyordur. Kız bana bak, teklif etse ne dersin? Allah cezanı vermesin. Kız çatlatmayın beni burada, yeter artık. O utangaç, sen ondan da utangaç. Sanırım yine bu olaya benim bir el atmam gerekecek. Dur ben Betüş'e çıtlatıvereyim, o dayısıyla konuşsun, değil mi?
Sakın yapmayın öyle bir şey.
Aa oğlum. Aa, Efecan ağlıyor Firuzeciğim. Ee, ben bir gideyim bakayım. Hadi sonra konuşuruz.
Suzan Hanım. Aa!
Aa.
Bu kadar kadın hala naz ediyor.
İyi saatte olsunlar. Aa, hayırdır, niye kendi kendine gülüyorsun bakayım?
Sana ne? Sana ne? İnternet şifresi güzeli. Bana bak Avni. Bugün bilgisayarın başına oturmak yok. Leyla izinli, Efecan'a sen bakacaksın ona göre.
Tamam tamam biliyoruz. Bin kere hatırlatmasan olmaz.
Ne o öyle suratı ekşitmeler falan? Ben nasıl çocuğun kusmuğunu, ötesini böylesini temizliyorsam sen de temizleyeceksin, iğrenmeyeceksin. Sen onun babasısın. Bana bak, beni kafedeyken zırt pırt aramalar, Suzan yardım et, gel eve filan demeler yok, anlaşıldı mı? Hadi ben çocuğu öpeceğim, başından ayrılma. Hoşça kal.
Ekşiymiş. Esas ekşi sensin. Nar ekşisi.
Günaydın.
Günaydın Betüş Hanım.
Firuzeciğim bana hiçbir şey hazırlama. Ben bu sabah kahvaltı etmeden gideceğim.
Neden?
Ee, Ferhat izinli. Biz şimdi Suzan'la buluşup erkenden kafeyi açacağız. Dünden kalmış bir sürü işimiz var.
De hemen mi gidiyorsunuz?
Hemen Suzan kapıya inmiştir bile. Hadi görüşürüz canım.
Betüş Hanım. Bir şey diyecektim. Bir şey, eğer bugün Suzan Hanım size Ali ile ve benle ilgili bir şey söylerse bunlar benim fikrim değil.
Hı?
Yani ben öyle olmasını istedi diye öyle düşünüyorum demek değil. Eğer öyle olmasını istesem bile sizin bu konuyla ilgili bir şey yapmanızı istemiyorum. Bana zamana bırakmak daha doğru gibi geliyor.
Firuzeciğim, söylediklerinden hiçbir şey anlamadım. Ama belki Suzan'la konuşunca anlarım. Hadi kolay gelsin.
Hadi hayırlı işler.
Ha, burada mıydın? E, Bıcırık yine uyanmadı mı?
Uyandı uyandı. Üstünü giydi bile. Aman canım telaşlanma. Bugün onu okula ben bırakacağım.
Sen ciddi misin?
Ciddiyim tabii. Madem senin bu kadar çok işin var, o zaman bizim de kitap almamız gerektiği için düşündüm ki onu okula ben bırakırsam daha iyi olur.
Sağ ol canım ya. Hakikaten beni çok büyük bir telaştan kurtardın.
Rica ederim. Çay içer misin?
İçerim aşkım. Bunları toparlarken biraz içerim, ondan sonra da ışık hızıyla çıkmam gerekiyor.
Yavuz, bu ne toplantısı sen bu kadar heyecanlandın böyle?
Ya bizim şirketle ilgili değil. Babamın bağlı olduğu başka bir şirketin üyelik toplantısı varmış. Yeni bir müdür seçeceklermiş. Ben de onun yerine katılacağım.
Hmm, anladım. O yüzden senin iki ayağın bir pabuca girdi. Panik oldun.
Evet ya.
Yavuz, bir şey daha sormak istiyorum. Şimdi diyelim ki babanı müdür seçtiler. O zaman sen mi müdür olmuş olacaksın onun yerine?
<laughs> Olur mu canım öyle şey? O olacak tabii ki.
Ne ama o burada değil.
E, olması da gerekmiyor zaten. İşleri oradan yürütecek. <clears throat> Gelmesi gerektiği zamanlarda gelecek. Eğer gelemezse o zaman yapılabilecekleri ben yapacağım.
Hmm, aynı bizim sistem. Biri bir şey yapamadığında en yakını onun yerine devreye giriyor yani. Anladım.
Aferin.
Ee, e, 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 Dandini dandini enişte. Eh, perilerin halini gör işte. Eh, eh, abla be. Eh, ya, ne yaptın? Ne, ne diyorsun anlamıyorum ki enişte. Eskiden iki hav derdin anlardım. Ne yaptın? Karnın mı aç? Altına mı yaptın? Yok, kayda değer bir şey yok. Gel ablama bakalım. <laughs> Ablama bakalım gel. Ee, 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 dur bak bakacağız şimdi, bulacağız. Dur enişte dur. Dur, dur sen şöyle dur. Ee de nerede bu ablam?
Yani Betüş'cüğüm aile meselelerinize karışmak bana düşmez ama anladığım kadarıyla Firuze dayından bir evlenme teklifi bekliyor. Hoş dayın daha evvel bu konuyu açmış ama bir sonuca bağlamamış. Kızcağız ümitlenmiş, hevesi kursağında kalmış. Bilirsin ben adamın ciğerini okurum.
Evet hayatım. Yani tabii ben de isterim evlensinler, çok mutlu olsunlar. Ama bana biraz erken gibi geliyor Suzancığım.
Ne erkeni Betüş, ikisi de yaşını başına almış koskocaman insanlar.
Sana niçin beklemeleri gerektiğini nasıl anlatabilirim ki Suzan?
Periler aşkına. Nerede bu ablam? Ne yapıyor? Niye sihirli ayna nerede olduğunu göstermiyor?
Yani Firuze'yle olan muhabbetimden ben ne hissettiğimi söyleyeyim de artık dayınla konuşup konuşmamak sana kalmış bir şey. Yani onların hayatı, ben karışmam dersen sen bilirsin. Yok yazıktır, günahtır, ikisini baş göz edeyim dersen de yine sen bilirsin. Aa, bir dakika ayol. Biz buraya nasıl bu kadar çabuk geldik Betüş? Ben yolun nasıl bittiğini anlamadım.
Aa, şey hayatım sen Firuze ile konuştuklarımızı anlatmaya öyle bir başladın ki tabii farkına bile varmadın nasıl geldiğimizin.
Aa, mümkündür. Aa, bu kim ayol sabah sabah? Betüş kafe buyurun.
Suzan benim Avni.
Efendim Avni'cim buyur. Efecan'la ilgili bir şey soracak gör. Hı.
Ay, içine mi doğdu Suzan? Evet, Efecan'la ilgili bir şey soracaktım. Çocuğun gazı var galiba, hiç de rahat değil. Yani seni tarif ettiğin gibi böyle sırtını sıvazlıyorum, pıt pıt vuruyorum ama bir şey olduğu yok. Ya bunun hapı mapı var mı çocuğa versem de rahatlasa?
Aa, ne hapı ayol? Leyla ile ben nasıl yapıyorsak sen de öyle yapacaksın.
Tamam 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 tamam. Ya kırk yılda bir şey sorayım dedim. Tamam, bir şey olursa ben seni yine ararım. Tamam. Ay. Aa, o, tamam.
Bildiği şey ama yine de soruyor. Neden? Çünkü çamura yatıyor. Bak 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 taktiğe bak taktiğe. Aklı sıra günde beni böyle bin kere arayarak gına getirtecek. Ben de kalkıp eve gideceğim. Çocuğa bakacağım. Beyimiz de bilgisayarın başına oturacak. Keyif yapacak. Yok öyle ya ama Avni Bey. Benim adım Suzan. <laughs> Yemezler şekerim yemezler. Karını tanıyamadım mı? Avni Bey çocuğa kendi bakacak. Ben de işime bak. Ee, bakacağım ben. Bakacağım işime ben. Sen merak etme.
Kızım, bak oyalanıyorsun. Ye artık şu yumurtalarını, tamam mı? Yani sinirlendirme benim. Az sonra servis gelecek.
Tamam baba, yiyeceğim.
Ne, ne yiyeceksin ya? Oyun oynuyorsun. Ver bakayım şunu.
Her sene bir evvelkisine bayıla bayıla yedikleri içtikleri şeyleri beğenmez oluyorlar.
E ben hiçbir zaman yumurtayı sevmemiştim ki zaten.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Her sabah yataktan kalkar kalkmaz yumurtam oldu mu diye soran ben miydim?
Çilek yumurtayı yemek için değil, bizimle sofrada savaşmak için istiyordu.
Ama en azından bir yaş büyüyünce yumurta savaşından da vazgeçti.
Siz ikiniz de süt içmez oldunuz. Babanız her sabah zorlamasa süt içmeden okula gideceksiniz.
Ya baba, en azından bir sabah içelim, bir sabah içmeyelim. Olmaz mı?
Ya da bir sabah sıcak kahveli içelim, bir sabah da soğuk kakaolu içelim.
Hayır efendim, olmaz öyle şey. Arkadaşlarınızla dışarı çıktığınızda kakaolu ya da kahveli süt içebilirsiniz. Ama okul zamanı okula gitmeden önce her sabah bir bardak soğuk şekersiz süt içilecek. Ayrıca havalar sıcak olmadığı takdirde o yumurtalar bitecek.
Baba biz asker miyiz? Sen de komutan mısın? Neden bizimle acaklı ecekli konuşuyorsun?
Çünkü babanız e bilir misiniz, a bilir misiniz diye rica ettiğimde onu dikkate almıyorsunuz. Tebrik ederim Sadık Bey. <laughs> Bu çocuklar ancak bu dilden anlıyorlar.
Firuze abla, sen şunun farkında mısın? Sen de her geçen sene bizim tarafımızdan biraz daha annemle babamın tarafına geçiyorsun.
Neden acaba? Hiç düşündün mü? Sakın karşılıklı olmasın ha?